Anneciğim, canım, ne oldu? Marmelat? Marmelat? Ne oldu aşkım? Ne oldu sana? Ne oldu bebeğim? Ha. Sen yaş mama mı istiyorsun? Yaş mama vereyim mi sana? Yaş mama? Yaş mama? Vereyim mi? Vereyim mi aşkım? Vereyim mi? Vereyim mi aşkım? Vereyim mi anneciğim? Vereyim mi? Vereyim mi? Ha? İster misin? Marmelat? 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 Yaş mama vereyim mi kızıma? İster misin anneciğim? Marmelat? Marmelat. Aşkım. Bir tanem. Gel. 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 Gel anneciğim. Gel. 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 Gel anneciğim. Aşkım, marmelat. Gel kızım. Gel anneciğim. Neredeymiş benim kızım? Buradaymış. Buradaymış. Marmelat. Yaş mama? Yaş mama vereyim mi kızıma? Vereyim mi anneciğim? Yaş mama vereyim mi kızıma? Marmelat? Yaş mama ister misin? Yaş mama vereyim mi kızıma? Ha, neredeymiş marmelat? Yiyecek kızıma. Yaş mama vereyim mi? Vereyim mi? İstiyor musun? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim Marmelat. Hadi gidelim.
Hani anneciğim benim, nerede benim marmelatım? Yaş mama mı istiyorsun sen?